Sen al. Bunlar son keyiflerin senin. Al sen keyif. Senin de nefesini keseceğiz. Sen hiç sıkıntı yapma. Sen al keyif.
Bu nefesimi nasıl keseceksin? Ama siz hep böyle yıllardır aynı blöfü yapıyorsunuz.
Mesela?
İşte seni öldüreceğiz, seni işte hapse attıracağız, nefesini keseceğiz falan filan yani. Inter Milan. <clears throat>
Yani ben diğerlerine benzemem ama.
Hepsi öyle diyor ya, bıktım ya. Hepiniz aynı şeyi söylüyorsun.
Sen de ne uğraşıyorsun?
Allah'ın dilediğinden başkası olmayacak diyorum. Hepsine aynı şeyi söylüyorum. Allah bilir, ben bilmem. Benim cümlem bu.
Biz çok kalabalığız biliyorsun değil mi? Çok. Tahmininden çok daha fazla.
Çok mu kalabalıksınız?
Çok. Ben bile fazlayız.
Azdan az, çoktan çok gider oğlum.
Ben olmazsam başkası olur.
Ne olur?
Elbet birisi senin de iflahını keser.
İşte bu senin acizliğini gösteriyor, biliyor musun?
Kendine.
Ha, ben bir şey yapamıyorum. Başkaları da bir şey yapamadı.
Hı.
İleridekilerden işi yapar diye böyle bir umut hali, fakirlik yani. Diye şey yapıyorum.
Hı.
Ben kendime güvenmiyorum ki. O olabilir. Her şey olabilir. Hak ettiysem gelebilir.
<laughs> Elbet o açığı vereceğim sen.
Doğru mu?
Sana o açığı elbet vereceğim.
Bir tane türkü var biliyor musun? Uzun hava. Açmayın pencereyi de esmesin yeller.
Üf, sizin şu saçma sapan şeyleriniz.
He ya. Aman sevmişsin beni de yetmeyesice duymasın eller. Biliyor musun sen onu? Şimdi ben açık kapı verirsem, açık kapıyı verirsem giren olabilir.
Hı.
Doğru. Ama ben açık kapıyı verebilir miyim diye düşünüyorum. Verebilirim.
Tabii ki de.
Hataya düşebilir miyim? Düşebilirim. Ama düşmeli miyim? Düşmeli miyim?
Düşüreceğiz. Sen hiç sıkıntı yapma. Biz seni o hatayı düşüreceğiz.
He, düşmeli miyim?
Elbet.
Düşmemeliyim. Ama düşüyor muyum?
Elbet.
Şu anlık düşmüyorum.
Elbet düşeceksin.
Ama şimdi düşer miyim sence?
Elbet. Ay saçmaladın gene ya. Sus artık. Ay üf.
<laughs> Düşer miyim sence? Düşebilirim bak şeytan. O yüzden kendimize güvenmememiz lazım. Bak sen kafan çalışmaz. Bunları öğren.
Hı.
Büyük konuşursan kendini o bataklığın içinde bulursun.
Ersin hocamdan dersler bir.
Tabii.
Hı.
Şeytanın adımlarını takip etmeyin. Onun dediğine yapmayın.
<laughs> Ama senin bu dediğini dünya var olduğundan beri Ademoğlu yapıyor biliyorsun.
<laughs>
Size peygamberler geldi. Size elçiler geldi.
Hangi peygamber?
Elçilerin
Hangi peygamber?
emirlerine uyun diye Allah bizi ikaz etti.
Hı. Hı.
Peygamberin izinde giden alimlere uymamız lazım. Salihlerle, sadıklarla beraber olun ayetine uymamız lazım. Şeytanın sözünü dinlemememiz lazım arkadaşlar. Özellikle söylüyorum çünkü şeytan size baba düşmanıdır. Baba düşmanı.
Alkışlıyorum. Alkışlıyorum. Çok zekisin Ersin.
Ve şeytan senin kurduğun ve kuracağın tuzakların bozulması ve ümmetin uyanması için ben ve öğrencilerim ve beni takip edenler sadaka vermeye, tövbe namazları kılmaya ve Allah'a teslim olmaya devam edeceğiz.
Hı. Hayır. Hayır. Hayır, hiçbirini yapamayacaksınız. Yapamayacaksınız. Ben ve çocuklarım mani olacağız buna. Duydun mu?
Hiçbir şeye mani olamazsın.
Ben ve çocuklarım mani olacağız size.
Alemlerin Rabbi olan Allah'a güvenmeye, teslim olmaya devam ediyoruz.
Aa, aa, sus. Aa.
Kalbimizle, ruhumuzla, malımızla, canımızla, evladımızla Allah'a teslim oluyoruz. O ne derse ona boyun eğip, onun emri başımız üstüne. Emret ya Rabbi, senin dediğini yapacağız, iman edenlerdeniz.
Sus. Sus. Dinlemek istemiyorum. Sus artık, yeter. Yeter, bırak beni. Bırak beni. Bırak beni.
Tövbe, tövbe edenlerdeniz, Allah'ım affet bizi ya Rabbi diyeceğiz. Ve
Sus. Yeter.
bugün senin de sonun geldiği gibi diğer kardeşlerinin de sonu gelecekler.
Ölmeyeceğim ben. Ölmeyeceğim ben. Ölmeyeceğim ben, hayır. Ölmeyeceğim ben.
Her birinize söylediğim gibi yine söylüyorum. Küllü nefsin zayikatul mevt.
Sus. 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 Ölmeyeceğim ben. Ben ölmeyeceğim, tamam mı? Ben ölmeyeceğim. Bu kadın ölecek. Bu kadın ölecek, anladın mı beni? Bu kadın ölecek, bu kadın. Bu kadın ölecek, bunun ailesi de ölecek. Hepsi de ölecek bunların, anladın mı sen beni?
Yüceler, yüceler yücesi, yüceler yücesi Allahü Teala buyurdu ki, her yarattığım nefis ölümü tadacaktır.
Hepsi de ölecekler bunların. Hepsini öldüreceğiz bunları. Ha. Duymak istemiyorum artık, sus. Bırak beni artık, yeter. Yeter.
Şeytan, dünya hayatının bir oyun ve eğlenceden ibaret olduğunu, gerçek yurdun ahiret yurdu olduğunu, kazananların ancak Allah'a saygıyla boyun eğenlerin, onun her emrine karşı titizlikle özen gösterenlerin olduğunu idrak eden bir topluluk var artık.
Ölmeyeceğim ben. Ölmeyeceğim ben. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ben. Ben ölmeyeceğim. Hayır, ölmeyeceğim. Ölemem ben.
Niye?
Hayır, ben ölemem.
Yıllarca, yıllarca, yıllarca yaşadın yetmez mi?
Ölemem. Ölemem ben. Ersin yapma. Ersin yapma ne olursun. Ersin yapma ne olursun. Lütfen yapma.
Sadece, sadece Allah'ın emrini yerine getireceğiz şeytan.
Ersin benden.
Bu kadar korkacak bir şey yok. Sadece öleceksin.
Ersin ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Dayanamıyorum artık. Artık.
Tamam, tamam, tamam. Belki biraz erteleyebilirim. Bana kurduğu, babanın kurduğu tuzağı anlatacaksın.
Ne istiyorsun?
Babanın bana kurduğu tuzağı anlatacaksın.
Anlamadım ne?
Babanın bana kurduğu tuzağı anlatacaksın.
Babam öldürür beni. Babam öldürür beni Ersin. Sen çok kan döktün burada. Oluk oluk kan döktün zaten. Herkes öldü burada. Oluk oluk kan aktı burada.
Nasıl öldüler şeytan?
Kafalarını kestiler. Hepsinin gözümün önünde kafalarını kestiler. Her yer kan oldu.
Tamam.
30 senedir kullanıyorum bu kadını. Bir yüzü görmedi hiç. Ne gece bildi ne gündüz ne hayat bildi ne yaşadı. Ya.
Aa, benim aklıma bir şey geldi.
Ya. Çok basit ağlıyorum.
Medrese, medrese da ona hisse girdireyim mi?
Ersin. Anasını satayım her yer medrese ya. Bu salak da verecek para oralara. Bu salak da verecek oralara para.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ne işin var mekteple medreseye girersin.
Medrese açtıracağım ya. Ne diyorsun?
Her yer medrese ya.
Gerek yok. Gerek yok mu diyorsun? Gerek yok mu diyorsun yani?
Çok var zaten.
Ama Allah yolunda harcamış olacak, o ayrıcalık var. Ve haramzade.
Harcadınız çok zaten yeter.
Hayır, haramzade niyetiyle yapacağız biz onu belki. Büyük zulüm kefaretiyle yapacağız belki. Aa, insan öldürme kefaret, insan öldürme
Öylesi de zarar, öylesi de zarar. Bir de bana soruyorsun.
büyük zulüm soylarından insan öldürme günahlarına kefaret niyetiyle diyorum. Biraz önce öldüreceğim hepsini dedin ya, orada bir ruhsat kaldığını fark ettim sanki. İnsan öldürme günahlarına kefaret niyetiyle diyorum. Medreseye hisse girsin mi?
Her yere girdi zaten bu. Her yere girdi. Ne kaldı zaten? Her yere girdi. Her şeyi çıkardım piyasaya.
Allah nasip ederse bütün öğrencilerim ve beni takip eden kardeşlerle beraber hayır ve hayratlarda Allah'ın emrettiği üzere yarışmaya devam edeceğiz. Nafileleri söylemeden farzlara ittiba ederek devam edeceğiz. Ve sizi her birinize ayrı ayrı musallat olmaya devam edeceğiz. Allah nasip ederse.
Biz de olacağız. Bak bana bak.
He?
Bana. Biz de olacağız biz. Biz de olacağız. Biz de oluyoruz. Hala devam ediyoruz.
Tamam, azdan az çoktan çok gider. Savaşmaya devam.
Biz çokuz işte. Biz çokuz.
Ama bir şey söyleyeyim, bir hükmünüz yok.
Niye öyle diyorsun?
Allah'ın ihlaslı...
Çok kişiye zarar verdik biz. Çok kişiyle uğraştık. Bak yani herkes karı koca birbirinden ayrılıyor. Çocuklar anasına babasına saygısızlaştı artık. Arada saygı bırakmadık, sevgi bırakmadık. Herkes birbirine öfkeli. Millet evleniyor, 3 ayda boşanıyor. Niye? Bak zarara bak.
Hı, onlara
Sen öyle düşünüyorsun, yanlış düşünüyorsun bak.
başka neler yaptınız? Başka ne? Bir bu mu yani?
Ya bildiğin şeyleri niye soruyorsun şimdi sen?
Yo, yani bir bunu mu yaptın yani?
Daha ne yapalım? Adam da öldürüyoruz işte, kan da akıtıyoruz.
Peki sana şunu söyleyeyim.
Irak'ta, Filistin'de of oluk oluk akıyor be.
O zaman onlara sevgi aşılamaya devam edeceğim Allah'ın nasip ettiği kadarıyla.
Kime?
Ümmeti Muhammed'e
<laughs> Hepsine yetemezsin Ersin. Hepsine yetemezsin.
kapıdan çıkarken insanlar birbirlerine şunu deseler ya da gıyabında şöyle deseler: Allah'ım ben şu markette çalışan amcayı seviyorum. Annemi seviyorum, babamı çok seviyorum. Kardeşlerimi bana verdiğin için sana hamd ediyorum. Akraba nimetlerime hamd ediyorum. Bana verdiğin İslam nimetine ve peygamber nimetine hamd ediyorum.
Kim diyecek bunları?
Allah'ım bana verdiğin sağlıklı bedene hamd ediyorum. Bana gündüzü gösterdiğin ve güneşi gösterdiğin için hamd ediyorum.
Ersin, kim diyecek bunları? Kim diyecek bunları?
Benim öğrettiklerim Allah'ım, ümmeti Muhammed.
Millet sübhaneke diyor sizin. <laughs> Sübhanenizi diyor.
Camideki hocamı seviyorum. Trafikte karşılaştığım abileri seviyorum. Müminlere kibar davranmayı seviyorum. Mümin kardeşlerime sahip çıkmayı seviyorum.
Ersin, yaklaştı artık biliyorsun değil mi?
Yaklaştı yaklaşmakta olan biliyorum.
Yaklaşmakta olan. Bu saatten sonra hiçbir şey iyiye gitmez.
Sen öyle zannet.
Az kaldı. Çok az kaldı.
Allah bilir.
Söyleyeceğim, aklıma ne geldi?
Ha söyle.
Sen beni öldürme.
Hı.
Ben sana çok altın vereyim.
Altın mı?
Hı hı. Sarı sarı.
Ne yapacağım altını ya? Zaten
Aa öyle deme. İnsanoğlu ne yapıyor onlarla?
ne yap?
Bak yerin altında altın bırakmadınız. Çıkarıyorlar onları.
Hı.
Ondan sonra onlarla günlerini gün ediyorlar. Sen de dersin. Sen de Kanuni Sultan gibi harem yaparsın Ersin. <laughs> Olmaz mı?
Bana gelirse ben ondan zekata veririm lan. <laughs> Düşünsene ümmetin
Ama sen şimdi anlaşmaya gitmiyor ki.
Beş.
Ben sana bir şey söylüyorum. Beni öldürme diyorum sana.
Hı.
Sana çok altın vereyim diyorum işte.
Tamam, kaç kilo vereceğim?
Ne kadar istiyor?
Ben ne kadar vereceğine bir bakayım.
Sen iste ya, sen iste.
Sen ne kadar vereceğini bir söyle.
Ben söyle.
Ben düşüneyim bir düşüneyim. Sen bir söyle, ben düşüneyim.
Gerçekten mi?
Bir söyle bak.
Bak dalga geçme ama. Bak benden dalga geçme. Zaten korkuyor. Sen öldürmesen babam öldürecek. Aranızda kaldım. Yani iki taraflı da gideceğim, bir şey olacak bana.
He. Ne kadar kaç kilo?
He. He?
Kaç kilo vereceksin?
Ağırlığınca ne? Sen iste. İste sen benden.
Düşünüyorum şimdi.
Hı. Dalga geçiyorsun.
Hayır, düşünüyorum ya. Bir müsaade edebilir misin ya?
Dalga.
Allah Allah. Şu an düşünüyorum. Biraz müsaade et.
Düşünecek bir şey yok bunda. Ya evet diyeceksin ya hayır diyeceksin yani.
Asla istemiyorum.
Ama hayır demeni istemem tabii.
Asla istemiyorum.
Yani
Asla istemiyorum. 200 kilo altın bile versen istemiyorum. Çünkü neden?
daha fazlasını vereyim. Çok daha fazla vereyim sana ben.
Tamam bir. Hayır. Bir kere ben öldürmüyorum.
Niye hayır? Hayır ki.
Önce onu bir düzeltelim. Allah öldürür. Allah öldürür. Yuhyi ve yumit olan odur. Bu birincisi. İkincisi. Ben bilmem, Allah bilir. Ben sadece vazifemi yaparım. Ben aciz bir fakirim. Ben vazifemi yapar geçerim. Tavuk mu hindiden çıktı, horoz mu kimden çıktı ben bilmem. Ben vazifemi yaparım.
Senin vazifen bu mu şimdi?
Benim vazifem bu.
Yani
Benim vazifem bu. Senin ruhsatını yakalamak, telafisini o insana vermek. O insan da tövbesini, kefaretini yapar, sen de öbür tarafa gidersin.
Müslüman olsam,
Ama altınla, maltınla beni onunla uğraşamam ya.
Müslüman olsam,
Sen Müslüman mı olacaksın?
he olsam.
Onu çok bayağı bir 1500, 1600 kez denediler bu tuzağı da bu bayatladıysan bunu yeni yapıyorsun. Onu da geç.
Ersin gel anlaşalım ya.
Nasıl anlaşabiliriz? Başka
Bilmiyorum sen de ben diyorum sen reddediyorsun yani sen söyle.
ne vereceksin bana? Ama sana bir şey söyleyeceğim.
Ama sen altından daha çok ne istiyorsunuz siz, ben anlamadım ki.
Hiçbir şeyin yok.
O Allah'ın rızası. O yeter, artar bile. O bir olsa var ya, o zaman işte ben onu istiyorum, başka bir şey değil. O yeter bana, anladın mı?
İşte biz de bunun olmaması için uğraş veriyoruz.
Allah razı olsun, cennete mi düştüm, cehenneme mi düştüm? O onun sultanlığı, o bilir onu. Ben ona da karışmam. Ben Rabbimin rızasını için çabalıyorum, düşe kalka gidiyorum bakalım. Bir hayır varsa o da Allah'tandır yani, bizde bir hayır yok. Her hayrın sahibi odur. Kötülük varsa, eğer bir hata varsa o da bizim nefsimiz yüzündendir yani. Anladın mı şeytan? Geleceğiz ya. Ya sen bitsen de tükensen de vücutta hiçbir tane kalmasa da artıya geçme derdimiz var ya hani. Eksiden sıfıra, sıfırdan artıya geçme derdimiz var ya. İşte o bizim biraz zamanımızı alıyor. Yani mecbur çalışacağız yani. Sen gitsen de biz devam edeceğiz. Hayırlara, hayratlara, tövbelere, tövbe ettirmelere devam edeceğiz yani.
Ya bizimkiler de devam edecek. Ne olacak bu işin sonu?
Bu işin sonu
Ha? Öylesine bu işin sonu ne olacak? Siz bir taraftan geliyorsunuz, biz bir taraftan geliyoruz. Ne olacak bu işin sonu?
ne olacağını ben sana söyleyeyim.
Söyle. Ha.
Allah hiç zerre kadar hayrın karşılığını gizlemez, verecektir. O hayra çalışanlar kazanacak, sizinkiler de zümera cehenneme, aynı çöplüğe devam. Hayra çalışanlar kazanmaya devam edecek. Elhamdülillah. Cennete, o nimetlere, o güzelliklere kavuşacak. Sizinkiler de bataklığın içine batacak. Kendi hedeflediğiniz, ulaşmaya çalıştığınız oydu. Allah'ın gazabı için çalışıyorsunuz. Alın size gazap olacak. Öbürleri de ihlaslı kullar da çalışacak, salihler de çalışacak. Ne istiyor?
Salih mi kaldı, kul mu kaldı? Nerede? Ha? Nerede Salih? Nerede kul? Bir elin on parmağını geçiyor mu? Ha? Söyle.
Olduğunu biliyorsun.
Hadi.
Salihlerin olduğunu biliyorsun.
Ya var zaten de senin böyle şişirdiğin kadar yok. Böyle süsleyip süsleyip konuşuyorsun ya, ha, o kadar yok işte. Azalıyorsunuz, azalıyorsunuz. Siz
Peki sana bir şey söyleyeceğim. O bir salih yaptığı amelle, ihlasıyla sizden kaç bin tanesini götürüyor günlük acaba? Hı?
onları var ya elime bir geçirmem var ya. Onlar var ya onlar.
Ha? Onun
Onlar var ya bizim için çok tehlike.
bir bakışıyla, onun takvalı bir haliyle, onun ettiği bir duayla, onun bir zikriyle ne kaç taneniz katloluyor?
Susmuyorlar ki.
Ha.
Hiç susmuyorlar onlar. Onlar hiç susmuyorlar. Ay ne biçim şeyler onlar. Allah diyorlar, başka bir şey demiyorlar, hiçbir şey demiyorlar.
O yüzden
Allah da Allah, Allah da Allah.
demek ki büyüttüğüm kadar varmış değil mi? Bir salih kulun Daima zikir halinde olan, Allah'a teslim olan, ihlas sahibi bir kulun,
Başladın gene. Bak başladın gene. Konuş çok güzel ama.
onun yeryüzünde yürüyüşü, onun zikir hali, onun tefekkür hali ve takvayı muhafaza etmesi, onun duasıyla kaç bin taneniz geberip gittiğini sen gayet iyi biliyorsun. O yüzden hafife almıyormuşum demek ki, değil mi? Gayet de tesirli bir konuymuş yani bu konu. Bunların yüz binlere ulaştığını düşün.
Aa, sus. Aa, sus. Aa, sus. Sus.
Daha isimlerinin anılmasıyla bile canın yanıyor şeytan.
Aa, sus sus sus.
Ya
Benden ne istiyorsun? Sen benden ne istiyorsun artık yeter. Ah, yeter artık.
ben senden bir şey istemediğimi belirttim.
Ah, niye acı veriyorsun? Ah, niye acı çektiriyorsun bana? Ah, çektiğim acı yetmedi mi? Ah, çektiğim acı yetmedi mi? Çocuklarım öldü yetmedi mi? Her yer kana bulandı yetmedi mi? Ah, ah, ah.
O zaman son duamız ne olsun? Allah'ım bütün ümmetin her bir tanesini salihlerden eyle. İhlaslı kullardan eyle. Herkes duama amin desin.
Ah, sus.
Duamın kabulüne vesile olması niyetiyle niyet ettim Kur'an-ı Kerim okutturmaya. El Fatiha. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Yandım. Yandım. Ah! Ah!